Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Kıymetli dostlar, haberimize geçmeden önce bizlere destek olmak amacıyla kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Değerli takipçilerimiz, muhteşem haber geldi. Aliyev tüm dünyaya duyurdu. kırk dört gün devam eden Dağlık Karabağ Savaşı'ndan sonra işgalden kurtarılan bölgeler için çalışmalar hızlandırıldı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Ermenistan'ın işgalinden kurtarılmış topraklarda yeniden kurulacak yerleşim birimlerinde akıllı şehir, akıllı köy projesinin temel alınacağını ifade etti. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, projeler tamamlanınca inşaat çalışmalarına başlayacaklarını, kurtarılan bölgelerin bir bütün olarak yeşil enerji bölgesi olması gerektiğini vurguladı. Aliyev ayrıca tarım sektöründe çağdaş teknolojinin kullanılması gerektiğinin altını çizerek şunları kaydetti. Kurtarılmış bölgelerin imarında akıllı şehir, akıllı köy projesi temel alınmalıdır. Bu işleri şimdiden planlayın. Şehir planlanması ve projelerde dünyanın en ileri teknolojileri uygulansın. Bundan sonra belki de paralel olarak diğer şehir ve köylerimizde benzer projeleri hayata geçirmemiz gerekiyor. Çünkü bugün yapmazsak yarın geride kalacağız. Geride kalmamalıyız açıklamasını yaptı. Allah Azerbaycanlı kardeşlerimize yar olsun. Allah İslam'a yar olsun.